Depremin etkilediği on bir ilde sahada çalışan ruh sağlığı ve psikososyal destek uzmanları Malatya'da bir araya geliyor. Hem kendileri depremden etkilenmiş hem de sahada hizmet veren psikologlar Malatya'da beş gün boyunca sürecek olan eğitime katılım sağlayacaklar.
Anlamıyor. Sizin verdiğiniz
Türk kültürüyle Japon kültürü arasında bağları güçlendirmek, ülkeler arası diyaloğu pekiştirmek, halkların paydaşlığını artırmak amacıyla bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan Türk-Japon Vakfı, Malatya'da da bir dizi çalışmalar yapmak amacıyla çalıştay başlattı. Depremin etkilediği on bir ilde sahada çalışan ruh sağlığı ve psikososyal destek uzmanları Malatya'da bir araya geliyor.
Hı hı.
Sanki daha iyiymiş gibi geliyor.
Hı hı. Zaten empati iletirken dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi sizi anlıyorum demek değil. Çok acı çektiğinizi görüyorum. Buradan da bir duvarda böyle. Niye böyle düşünüyorsun? Niye dediğimiz anda zaten yargılamış oluyoruz gibi. O yüzden arkadaşlar çok değişik insanlarla, çok farklı düşüncelerden insanlarla, stresin ve kaygının getirdiği e, baskıyla bazen istemediğimiz
Afet Psikolojisi Platformu ve Türk-Japon Vakfı işbirliğinde gerçekleşecek beş günlük eğitimin Malatya'da olmasınınsa özel bir sebebi var. altı Şubat depremlerinden sonra yaşayanların yarısının diğer illere göç ettiği, sayısı her gün artmakla birlikte yaklaşık yüz bin kişinin konteyner kentlerde konakladığı Malatya'da diğer üç şehre kıyasla yeterince kurum bulunmuyor. Afet Psikolojisi Platformu eğitimin yanı sıra on bir ilden gelen katılımcıların şehre gelip gitmesiyle Malatya'nın daha görünür olmasını da amaçlıyor.
Demek nasıl geliyor size? Mesela anlamak için size gayret edeceğim. Belki yüzde yüz anlamam mümkün olmayabilir. Hani çünkü şöyle vaat konusunda burada şey söylemek nasıl geliyor size? Mesela anlamak için size gayret edeceğim. Belki yüzde yüz anlamam mümkün olmayabilir. Hani çünkü
Türk-Japon Vakfı ikinci Başkanı Doçent Doktor Emin Özdamar mikrofonlarımıza çalışmalarını değerlendirdi.
Ya da niye Malatya'dayız? Bu on bir il içerisinde e, pek göz önünde olmayan ama yıkımın çok büyük boyutta yaşandığı bir ildeyiz. E, Sayın Belediye Başkanı ile aslında benim başka bir görevimden dolayı Japonya'da bir e, bu tür e, afete yönelik hazırlıkların nasıl yapıldığını e, yerinde göstermek üzere bir grup belediye başkanıyla Japonya'daydık. Cuma günü döndük. Pazartesi maalesef böyle bir afet yaşadık. Ve bu, bu çalışmayı da Afet Psikolojisi Platformu ile birlikte yol yürümek istedik. Çünkü bunlar afetzede insanlar ve psikolojik destek sağlıyorlar. Hem psikologlar, Kendilerinin de ihtiyacı var ama asıl yani çünkü ilk başta bizim millet olarak çok hızlıyız. Yardımlar yapıyoruz, su gönderiyoruz, kıyafet gönderiyoruz, işte battaniye falan, bunlar çok güzel ama süreç çok uzun. Bir süre sonra insanların kalbi yoruluyor, zihni yoruluyor. İşte orada bu arkadaşlarımız devreye giriyor. Bir yandan kendileri böyle bir hizmete ihtiyacı var, bir yandan hizmet etmek durumundalar. Onlar böyle detayını diğer arkadaşlarımız anlatır. Biz Türk-Japon Vakfı olarak onlarla beraber yol yürüyerek Malatya'da daha fazla insana destek olmak için, psikolojik destek olmak için gayret ediyoruz. Yine Türk-Japon Vakfı'nın hem öğrenci hem öğretmen ve dediğim gibi zihinsel engelli ve bu tür faaliyetlerde bulunan, örneğin bunlardan biri de konteyner kentlerdeki velilere, öğrencilere yine rehabilite sağlayan, resimle, müzikle ve çeşitli faaliyetlerle sağlayan Güneş Ada projesi. Onlara da destek veriyoruz. Oradan arkadaşlarımız burada Milli Eğitim'den, yine Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan arkadaşlarımız burada. Onlarla beraber el birliğiyle acılarımızı paylaşarak, bilgilerimizi paylaşarak acılarımızı azaltacağız. Bilgileri paylaşarak da bundan sonraki afetlerden en az zararla çıkmak için gayret edeceğiz diyorum.
beş günlük bir eğitim süreci için buradasınız, destek veriyorsunuz ama sadece bunun için değil, birçok noktada destekçisiniz.
Doğrudur, doğrudur. Sadece bu bölgede değil. Yani genelinde hani biz afet risk azaltmaya odaklanıyoruz. Yani afetten sonra hani şu, şu noktada tabii psikolojik destek önemli. Ona sağlıyoruz ama asıl yapmamız gereken olmadan önceki aşamada hazırlıklı olacağız ki yeterince riski azaltacağız ki bir doğa olayı afete dönüşmesin. Biz bunun için öğrencilerden başlayarak bütün kuşağı eğitme için kendimizi, bilgimizi paylaşıyoruz. Nerede bilgi var onu alıp ihtiyacı olanla paylaşma noktası. Japonya'dan da onların deneyimi var. O deneyimi de Türkiye'ye taşımak için köprü görevi.
Afet Psikolojisi Platformu Başkanı Haliç Üniversitesi öğretim üyesi Yeşim Ünal da projeyle ilgili bilgiler verdi.
Program e, yerelde, yani yerel dediğimiz kim aslında bu altı Şubat depremlerini yaşamış hı hı. psikologlar, psikolojik danışmanlar, psikososyal uzmanlar için e, başlattığımız bir eğitim programı. Ve on bir ilde afeti yaşamış, afetzede olan psikolog arkadaşlarımız buradalar. Yani kendileri de bunu deneyimlediler, bunu yaşadılar ve bir yandan da diğer insanlara destek olmaya çalışan bir meslek grubu olarak toplandık burada. Malatya'yı seçmemizin de tabii özel bir nedeni var. Çünkü Malatya'nın biraz daha görünürlüğünü, biraz daha sesini duyurabilmek için de Malatya'yı tercih ettik açıkçası. Çünkü buradaki yıkımın ve etkilenmenin de aslında farkındayız psikologlar olarak. Ve bu amaçla da biz aslında gönüllü bir platform kurduk. Bu da Afet Psikolojisi Platformu. Türk Japon, Japon Vakfı da bizi destekledi ve bu eğitimi burada yapabildik. Böylelikle buraya geldik. Burada biz Kitlelerin, toplumların, insanların, hepimizin, sizin, bizim, hepimizin psikolojik olarak da dayanıklı olabilmemiz için afet risk yönetiminin içine, yani her hizmetin içine psikolojik hazırlığın da girmesini savunuyoruz. Ki bu öncesinde yapabileceğimiz bir şey, bu fırsatı kaçırmamamız lazım önümüzdeki afetler için açıkçası. Hem müdahale hem de öncesinde hazırlıklı olabiliriz. Bunu iddia ediyoruz ve bunun için çalışıyoruz.
Malatya'dan psikologlarla ortak çalışma içinde olan Türk-Japon Vakfı Gönüllüler aracılığıyla depremzedelere ulaşacak. Psikolog Elif Çelik de bunlardan birisi.
Ben Malatyalıyım, buralıyım ve e, aslında iki seneye aşkındır Malatya'da normalde de psikolog olarak çalışıyorum. Depremden sonra tabii ki psikologların önemi e, daha da görünür oldu ve ben de aslında sahada aktif bir şekilde çalışmaya başladım. Ama bir yandan da kendim de depremden etkilenen bir insan olduğum için e, bu noktada e, zorlandığım yerler oldu. Burada ben Afet Psikolojisi Platformu gönüllüsüyüm Malatya için ama profesyonel olarak da sahada çalışıyorum. Bu yüzden Afet Psikolojisi Platformu aslında bizim için böyle çok bir araya geldiğimiz ve profesyonel anlamda hem depremden etkilenip hem destek sağlayan kişilerle derdimizi paylaştığımız, birlikte iyi olmaya çalıştığımız bir platform oldu. Rutin olarak buluşmalar gerçekleştiriyoruz. Ve en önemli şeylerden biri de psikologluğumun dışında ben kendim de depremden etkilendiğim için şunu da çok iyi biliyorum. Buraya gelen, giden ekiplerin, özellikle psikososyal destek yapan kişilerin daha sürdürülebilir olması. Yani buradaki insanların, buradaki insanlara destek sağlıyor olması çok önemli. O yüzden bizim bu on bir ilde çalışan psikologlar olarak, bu sahada kalacak psikologlar olarak burada kalmamız ve iyi olma halimiz çok önemli. Bu yüzden de bugün Malatya'da yüz yüze bir eğitim yapmak istedik diğer on bir ildeki psikolog ve sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarla. Malatya'yı seçme sebebimiz de zaten afet sonrası Malatya'nın biraz daha görünür hale gelmesi diyebilirim.
Türk Japon Vakfı üyeleri ve gönüllüleri beş gün Malatya'da çalışma yaptıktan sonra Afet Psikolojisi programını gönüllülere devredip onlarla koordinasyonu sürdürecek.
Gibi. O yüzden arkadaşlar çok değişik insanlarla, çok farklı düşünce